Merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop dersi kapsamında Edit Quick Mask modunu anlatacağım sizlere. İlk öncelikle çalışma yapacağımız ilk resmi atıyoruz. Photoshop panosuna atıyoruz. Daha sonra Quick Mask ile çalışabilmek için hızlı maske modunu Select menüsünden, seç menüsünden hızlı maske modunu düzenle diyoruz. Direkt zaten kanallarında hızlı maske ikonu geldi zaten. Hemen bir maske oluşturuldu. Daha sonra ikinci resmimizi, ben buraya bir tane Şahin resmi koyacağım. Evet. Evet, resmimizin ilk öncelikle kilidini kaldıralım. Yerleştirelim. Evet. Şimdi Quick Mask zaten hemen simgesi buraya geldi. Bir de buradan seçim yapabilmek için fırça aracını seçiyoruz. Resmimizi daha iyi çalışabilmek için yaklaştıralım. Sağa tıklayıp buradan boyutunu da ayarlayabiliriz fırçamızın. Sertliğini de ayarlayabiliriz yine aynı şekilde. Şu renklerin siyah ve beyaz olmasına dikkat etmemiz lazım. Çünkü siyah görünür resimleri gösteriyor. Beyaz ise görünür olmayan maskeyi gösteriyor. Evet, fırçaya basılı tutup, mouse'unuza basılı tutup almak istediğiniz maske oluşturmak istediğiniz alanı yavaş yavaş seçiyorsunuz. Taşabilir, onları daha sonra düzeltilebilir onlar. Hemen acele etmenize de gerek yok. Şu kanatlara biraz daha yaklaşalım. Gördüğünüz gibi bazı yerler taştı. Taşan yerleri düzeltmek için burada beyaz boyayı ön tarafa alıyoruz ve beyaz boya taşan yerleri silmemize yardımcı oluyor. Onları da yavaşça şöyle düzeltelim.
Almışız. Evet. Evet. Resim ne kadar detaylıysa o kadar uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi kabaca da olsa şöyle düzeltelim. Evet. Şimdi şurada Quick Mask sembolü ikonu gelmiştir. Buna tıklayıp seçimimizi seçili hale getirdikten sonra yine Select menüsünden kenarları incelt diyoruz. Evet. Yani Refine Edge menüsü tekrar karşımıza geldi. Resmi biraz daha yaklaştırıp öyle getirelim şeyi. Evet. Seç, tekrar Refine Edge. Şimdi kenarları düzgünleştirmek için burada yine yarıçap iyileştirme aracımız var. Bununla Kenarlarda doygunluğunu ayarlıyoruz. Evet. Eğer geri getirmek istediğiniz kısımlar varsa yine iyileştirme silme aracıyla da geri getirebiliyorsunuz. Bunları tekrar silelim. Burada resmin orijinalini göster dediğimizde resmin kestiğimiz alanları gösteriyor şu an. Yarıçapı göster dediğimizde işlem yaptığımız kısımları gösteriyor. Buradan görünümü katmanlar üzerinde çalıştığımız için katmanlarda L olması gerekiyor. Düzgünleştir ise kenarlarını daha da düzgün hale getiriyor. Yine geçiş yumuşatma ise kenarlarını içe doğru yumuşatıyor. Eğer bunu sonuna kadar getirirseniz resmin zaten görünmez olduğunu kaybolacak ortadan. Da yine kontrast ayarları var. Yine kenar kaydırma var. Burada da gördüğünüz gibi resim içe doğru kaydırıyor. Eksiye doğru giderseniz içe, artıya doğru giderseniz de dışa doğru kaydırıyor. Renkleri aralarında işte burada da yine rengin siyah, beyaz ya da daha canlı tonlara gelmesini sağlıyorsunuz. Biz yine eski haline döndürelim. Bu çıktının yerine yine katmanlı maskeli yeni katmanı seçiyoruz. Ayarları hatırla derken de burada en son yaptığım tüm ayarları kaydet deyip tamam'a tıklıyoruz. Resmimizin son şekli böyle. Benim anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler.